Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte melek saçı çikolatası deniyoruz.
Evet arkadaşlar.
Açalım, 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 açalım.
Dünyamızda hiç yemedik biz bunu.
Ya ilk defa deniyoruz işte. <gasps> Yırtsın. Olsun bari.
Bu şurasından açabilir miyim? Böyle bir şey.
Arkadaşlar hayır dur.
Pembe pembe ben çok sevdim.
Bakalım ne çıkacak? Nasıl bir şey, nasıl bir görüntü çıkacak?
Burası bence beyaz ya da pembe. Ama beyaz.
Burada ne gösteriyor? Pembe gösteriyor.
Pembe göz.
Pembe çıkacak.
İnşallah pembe çıkar. Pembe çıktı.
Evet arkadaşlar dur.
Çok güzel.
Şimdi şöyle kare kare böleceğiz.
Arkadaşlar çok güzel.
Bakar mısınız şuna?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi bunu ben kırayım bari ya.
Şuradan bölelim. Tamam şurayı sadece. Yardım. <gasps> Ne yaptım?
Aa.
Tamam. Böyle.
Hayanlara iki dilim olsun, bize de iki dilim olsun bence.
Helal. Her yerime döküldü.
Ye. <laughs> Ben de deneyeceğim.
Hmm. Çok güzel.
Çok güzel ama çok bayılmadım.
Ben
Yani birazcık sevmiş gibiyim.
o dış kaplaması bayağı güzel.
Hı hı. Çekiyor.
Evet arkadaşlar bunu Migros'ta bulabilirsiniz. Migros'tan alabilirsiniz. Hep sen yiyorsun. Ver bakayım.
Hı hı. Çok güzel, denemenizi tavsiye ederim.
Kesinlikle deneyin.
Görüşürüz.
Migros'tan alabilirsiniz. Yine söylüyorum. Migros'tan alabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.